Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Bilmiyorsun.
Şu tarafa bak. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. De.
Evet.
Şuraya bak. Esselamu aleyküm ve Essela.
Bilmiyorum ben.
Bilirsen de şimdi sen ben diyeceğim ezberleyeceksin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Zaten bilmiyorsun. Da ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun zaten.
Bilmiyorum.
Kız bilmiyorsun, bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Kız zaten bilmiyorsun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamam bilmiyorsun. Küs. Direkt direkt. Al izlemeyeceksin sen. Sen de ben izleyeceğim.
Beş kere beş.
elli bir.
Aferin. Üç kere üç.
Dört.
Aferin lan. Ee, bir kere bir.
İki.
Aferin. Ee, üç kere beş.
Sekiz.
Aferin. Dokuz kere bir.
On bir.
Aferin. Ee, iki kere iki.
Dört.
Aferin lan. Aa tamam. Hadi. Ee, on kere on.
On beş.
Aferin. Üç kere beş.
Üç.
Aferin. Ee, bir kere bir.
İki.
Aferin. On kere on.
On beş.
Aferin.
Bilmiyorum, seviyorum.
Bünyamin'i mi seviyorsun? Ama ben seni oradan kaldıracağım.
Ben de bunları sevmiyorum, bilmem de seviyorum.
Bu sınıfta Bünyamin dışında kimseyi sevmiyor musun sen? Bekir'in yanına geç otur.
Onu da sevmiyorum. Bunu, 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 bunu seviyorum.
İsmail'in yanına geç otur.
Onu sevmiyorum ya.
Yavuz'un yanına otur.
Bilmiyorum, seviyorum. Benim onu.
Bir tek Bünyamin'i mi seviyorsun sen? E belki Bünyamin seni sevmiyor.
Seviyorum ama.
Bünyamin seni sevmiyor belki. Bünyamin seviyor musun? Bak, bak ne diyor. Bünyamin seviyor musun Meri'yi? Ha?
Ben, ben kandırıyorum.
Seni kandırmıyor, sevmiyor seni.
Ben kandırıyorum.
Ka- Karşılıksız sevgi bu. Sevmiyor lan seni.
Ben kandırıyorum.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Yok.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum ama ama benim.
Evet. Elle tebeşir al. Aldın mı? Hadi. E yaz bakalım bize. E. Aferin Samet. Büyük E yaz. Samet. Büyük E yaz oğlum. Büyük E. Ama o küçük E Samet. Büyük E yaz bize. Büyük E.